Sen misin lan bana bu dövmeyi yaptıran?
Bu sihirbazlık gösterisini kimsenin kaçırmaması lazım. Elimde gördüğünüz tencere değil mi? Bak şimdi.
Sen mükemmel bir adamsın ya.
Fark etti mi?
Bende kal.
Ha?
İyi misin?
İyi misin? İyi.
Arkadaşlar bu deve. Bu da cüce.
Dünyanın en berbat gülüşü ya. Kanka bak yaptığını...
Bana su koy.
Oğlum çekil öleceğim ya, çek lan çekil. Çekil.
Su koy.
Oğlum çekilsene ya.
Su istiyorum.
Çekil çek. Lan oğlum.
Su.
Ya kırıldı ya.
Su su su. Su koy bana.
Oğlum niye kapatıyorsun ya?
Su koy.
Ya başla. Atakan bak suyu başından aşağı boşaltırım seni. Bak yemin ediyorum. Bak ağzına damacana.
Susadım su isterim, susadım su isterim. Bana çeşme gösterin var. Bana çeşme gösterin var.
Sen mi istersin? Sen mi istersin? Atakan götüne şi. Sen mi istersin?
Ne yapıyorsun başka? Üstündekini çıkarsana bir bakayım ben ona bir. Çıkar be, ne olacaksın?
2, 3.
Çok ayıp bir şey yani.
Acele et!
Sen şimdi göreceksin.
Bunu sen iç.
Kralım.
İç.
Kralım suyu.
İç.
Benim susadım ben.
İç. Evden bir tane bardak al gel. Fatih'in.
Olmaz merdivenleri buldum.
Senin bulduğun pikiye sokayım ya. Allah'ım yarabbim ya.
Onu aşağı geri indir. Şaka şaka. Kabullenmeniz lazım artık.
Neyi kabulleneceğim?
Bunu kabullenmen lazım.
Abicim sen anlamıyorsun herhalde. Sen deli misin ya?
Ne ya?
Bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben sana söyleyeyim.
Siktir git.
Allah canımı alsın oturmam.
Ya oğlum. Oğlum konuşmak istemiyor musun?
Hadi git.
Konuşmak istemiyor musun?
Dünya gözüyle seni görebileceğim için çok heyecanlıyım Nuran.
Ya beni gördüğünde artık sevmezsen?
Saçmalama Nuran. Ben seni görmeden sevdim. Bana olan sadakatini sevdim.
Seni çok seviyorum. Sonsuza kadar seveceğim.
Ben de seni seviyorum kızım. Artık vakit geldi. Ben ameliyata kaçar. Hadi bye.
Doktor bey, ameliyat nasıl geçti?
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Teşekkür ederim. Bir görebilir miyim hastayı?
Tabii, hasta içeride, görebilirsiniz.
Sağ olun.
Hemşire hanım, Nuran'ı görebilir miyim acaba?
Ne hemşiresi Kadir? Ben Nuran.
Nuran sen misin?
Evet.
Bunca ameliyat parasını senin için mi verdim ben?
Değmez mi?
Senin tipini
Doktor kim lan doktoru? Benim ameliyat paramı verin.
Arkadaşlar bugün günlerden kışkırtma.
Şimdi kışkırtmaya.
Başlayalım.
Ana hemen geliyor. Şu an bu eve giren var ya, moda tasarımcı yıkılacak, çıldırıyorum şu an. Ay bokunu çıkardınız siz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Ben böyle bir şeyim yeter ya. İnsanlar tabii dalga geçer bizden ya. Lan bu ne, çocuk musunuz siz ya? Ya şunu benim ya. Nasıl erkek lan? Lan ben giymedim bile ya. Allah.
Bilal hala gelmedi.
En sevdiğim şeyleri yap. Sana buyuruyorsunuz ya. Böyle bir şey. Seni boğarım ha. Seni boğarım ha. Seni boğarım ha. Seni boğarım ha. Her gün sen gitsin. Al sen git sen. Sen git. Bak oğlum buraya. Beni bırak, beni bırak, beni bırak diyorum sana ya. Adamın birinin karnı açmış, saat 8.30'dan sonra doymuş. Neden?
Niye?
Çünkü oruçluymuş, iftarını açmış.
Arkadaşlar benim biraz psikolojim bozuldu. Ben Bilal'e abimi arayacağım.
Ne oldu ya?
Hastaneye gideceğim. Siz başka bir arabayla gidersiniz, tamam mı?
Ne
Lan başka bir
Benim psikolojim
oldu ya?
arabadan gidin diyor.
bozuldu çünkü bu arabada daha
Ne diyor?
Başka bir arabadan gidin diyor.
fazla durursam benim kafam astı biraz. Kafam biraz şey aldı, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın.
Başka arabaya mı geçin diyor.
Başka araba yok ki. Hangi araba geçer burada?
Arkadaki arabaya geçin dedi.
He.
Ben başka araba geçer.
Bilal hadi gel kalk.
Ateşle oynama, ateşle oynama.